Arkadaşlar merhaba. Önümüz bayram. Ee, sevdiğin, sevmediğin eş, dost, akraba ile bir araya geleceğimiz günler yaklaşıyor. Ee, şimdi sen yazılımcı olduğun için e, enteresan sorular yine alacaksın. Teknoloji çağında olduğumuz e, için. Şimdi bu podcast'te size bu sorularla nasıl mücadele edeceğinizi anlatmayacağım arkadaşlar. Aslında bugünkü podcast'in amacı mücadeleyi bırakmak ve sıvıştırma sanatını size e, özümsetmeye çalışmak olacak. Tamam mı? Mücadele etmiyoruz sorularla, mantık aramıyoruz. Şimdi soracaklar size mesela. İlk soru ne olur? Hangi laptopu alayım sorusu. Yani sen şimdi yazılımcısın. Adam sana diyor ki hangi laptopu alayım? Sen anlarsın, bilgisayarcısın sen diyor. Şimdi bu adama gidip de abi ben yazılımcıyım, donanımda anlamam şöyle böyle gibi şeylere girmemen lazım. O adam donanımla yazılımın farkını bilse zaten sana sormaz o soruyu, değil mi? Şimdi buna onu kırmadan bir iki böyle kaliteli laptop markasını söyleyip sekiz gigabayt RAM, S S D diye bir şey yapıştırıp kapatacaksın mevzuyu. Hiç böyle mücadeleye girme. Şöyleysen böyle olsun falan filan, geç git, tamam. Yazılımcısın, bilgisayar sorusuna cevabı verdin, geçti. Hangi telefonu alayım diye gelecekler sana. Ha, işte. Orada da zaten Android'de en çok satılan şeyi söyle. Param varsa da Apple aldı. O da bak bitti. Ne kadar basit değil mi? Adamı hiç mücadeleye girmiyorsun. Abi ben bilgisayar mühendisiyim de bizim şeyimiz, derslerimiz şöyle falan. Gerek yok abi. Şunu aldı, bitti. Adam senden bir şey duymak istiyor ya. İstediğini ver, geç gitsin. Şimdi bak enteresan yerlere gidiyor. Şu telefon ara ara donuyor. Bir bakar mısın falan <laughs> gibi eline telefon verirse heh, orada biraz böyle hafif heyecanlanma şeyleri var. Şimdi orada da sabır mühendisliğini öğreneceğiz, tamam mı? Yani hafızası dolmuş bir laptopu ya da işte şeyi, telefonu verdi eline. Hadi orada da işte bayramdır ya diyeceksin. Ne olacak, adam yapamamış. Şöyle bir şey yapalım, bir fayda, faydamız dokunsun. Gir galerisine. Amca bunlar lazım mı de. Teyze bunlar lazım mı sana filan filan de. Teyzeyi de şey yapmadan birkaç galerisini falan sil. Donmaktan kurtar. Şimdi üst level'lara yavaş yavaş geliyoruz. Siz şimdi mühendis misiniz falan filan diye soracaklar sana. Bu sorunun en basit cevabını söylüyorum size. Evet, mühendisiz. Tamam mı? Yani sen bunu açıklamaya kalkarsan yok işte mühendislikler şöyledir, şunlar böyledir, programcılık M I S'tir, bilmem nedir, şöyledir falan. Abi kaybolursun. Mühendis misin sorusunun cevabı nedir? Mühendisiz. Bitti. Çok rahat. Keep everything simple.
Bir sonraki aşamaya gidiyoruz. İşte laptop çöktü, Windows kurabiliyor mu? He, burada ne yapacağız? Kurabiliyorum desen laptop gelecek sana. E, kuramıyorum desen sen nasıl bilgisayarcısın? Değil mi? Ya artık diyeceksin bunlar otomatik yapılıyor amca. YouTube'a yazı ver diyeceksin. Oba. Bak hemen tık tık tık. Amca YouTube'a şey yaptın. O YouTube'da ararken şey yaparken aradan kaytarsın, şey yaparsın zaten. Şey yaparsın, fıyarsın. Tamam. Bu kadar basit. Her şeyi basitleştiriyoruz. Şimdi zorlaşıyor psikolojik olarak sorular bundan sonra. Ben de yazılımcı olayım mı diye gelecekler sana. Şimdi bir doktora gidip <laughs> ben de doktor olayım mı diye sormazsın değil mi? Ama yazılımcılıkta böyle bir şey var yani. Ben de yazılımcı olayım mı diye soruyor. Şimdi bizim işimiz doktorluk kadar kutsal değil ama yine de bir şeyi var yani. Değil mi? Bir ağırlığı var ufaktan. Kazandığınız paraya göre değişir tabii. Ben de yazılımcı olayım mı sorusunun cevabı. Yok abi, sana gelmezdir. Hiç adamla mücadele etme. Sana gelmez abi, stresli iş abi, bak işte belimiz yamuldu abi, saçımızda kafamızda saç kalmadı abi, göbek çıktı bilmem ne dağıldı abi falan filan. Biraz adamı soğut böyle üç beş cümleyle, oradan geri vitese takar. Biraz böyle teknoloji takip eden tipler vardır. Yapay zeka sizi bitirecek mi falan filan. He, bak trendleri takip ediyor. Bu sorunun cevabı nedir arkadaşlar? Evet, bitirecek. Bak mutlu oldu adam. Senin biteceğinden, sen onu bekliyordu senden değil mi? Sen, senin bitmen adam mutlu edeceği için bitirecek dediğin anda mutlu olur o. Açıklamaya çalışma. Adam sanki hayatında yapay zeka görmüş. Ha, adamın zekadan haberi yok. Yapay zeka ile ilgili sana soru soruyor. <laughs> Diyorum, mücadele etmiyoruz. Kısa ve net cevaplarla konuyu kapatıyoruz. Şimdi hangi programlama diliyle başlayalım? Bak şimdi gelir yanına böyle tipler de vardır. Tamam mı? Yani hangi programlama diliyle başlayalım? E bu adamın değil programlama, bilgisayar kullanması bile hata. Google'a yazıp, YouTube'a bilmem nereye yazıp tonla bir cevap alıp ondan sonra sana gelip şu soru işte şu dille şu arasında kaldım nedir ne değildir gibi bir soru sormaktansa hangi dille başlayalım diye soruyorsa zaten orada da verilecek cevap çok basit. Java ile başla abi de. Hiç böyle kasma, anlatma, şöyle yapma. Ben bırak uğraşsın dursun Java ile. Kaç. <laughs> Kaç. Ya yazılımda çok para var mı sorusu var. Ha. Çıksın abi işte. Dükkan dönüyor, Allah'a şükür, bereket versin. Eğer çok para kazandığında ilgili en ufak bir şey verirsen anında borç isterler. Asla bunu yapma. Dükkan dönüyor de. Yağımızda kavruluyoruz. Allah'a şükür de. Allah'a şükür.
Sen kaç para alıyorsun gibi şeylere falan giderler. Hatta böyle bir threshold atarlar ortaya. Ya yüz bin alıyorsunuz mu falan. <laughs> yüz elli alıyorsunuz mu falan. yüz binden fazla mı eksik mi? Şöyle mi böyle mi? Orada bir şey yapıyor sana oyunlarla falan. Tuzaklara düşmeyin arkadaşlar. Borç isteyecek senden. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Bak şimdi şöyle tipler var. Dayılar var mesela şey diyor. Benim oğlanın yanına çırak olarak vereyim mi falan filan. Fe subhanallah. Yani çırak sanki berber yani. <laughs> Sanki berberlik yapıyoruz. Sanki şey otosanayi. Ondan sonra orada da diyeceğin şey değil mi? Ya bu yazılımcılık bitiyor ya artık bundan sonra falan filan. Sen çocuğu inşallah daha güzel bir yerde değerlendir gibi e, <laughs> yerlere. Ya da benim kanala gönderin bir şey yapsınlar. Bak böyle çok iğneleyici sorular da var ya bir iki tane. Ee, mesela şey asosyal misiniz diye falan. Yazılımcılar çok asosyalmiş. Yazılımcılar hiç konuşmuyormuş doğru mu falan diyor. Evet bu sorunun cevabı da <laughs> abi asosyal olsam burada ne işimiz var falan dersin adama. Bak seninle sohbet ediyoruz dedin. Hemen ha yandı ışığı kapandı. Onu da öyle kapattın geçtin. Basit cümleler tık tık zorlamıyoruz. Şey var mesela buna da ben acayip uyuz olurum. Bilmem nenin oğlu da yazılımcıymış. Bilmem nenin kızı da yazılımcıymış. Onunla da bir konuşun, tanışın. Allah'ım bana ne bilmem nenin oğlundan abi. Bana ne yani? Hayatım zaten her tarafım yazılımcı dolu yani. Yazılımcı görmek istemiyorum artık. Bilmem nenin kızı da yazılımcıymış. Onunla da konuşun, tanışın. Bana ne? Neyse şimdi buna da ne yapacağız? Tanışalım deyip <laughs> yanlış bir telefon numarası verip konuyu tabii ki şey yapmayacağız. Her zaman doğrucu olmaya devam ediyoruz. Öyle sohbet edelim dedim arkadaşlar bugün. Ramazan da bitiyor zaten. yirmi dokuz bugün. Yarın da son podcast'imizi çekip inşallah bayrama ulaşırız. Bir sonraki podcast'imizde yarın görüşmek üzere.